Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. PES 2021 ANALİG serisine Hatayspor'la kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Zamanı ileri alarak maça doğru gidelim. Evet arkadaşlar, Denizlispor'a karşı mücadele edeceğiz. Başlama vuruşuyla maça doğru gidelim.
On a day where the weather just may have an impact.
Hatayspor Denizlispor karşılaşması birazdan başlayacak.
Well, a football match that has been much anticipated.
Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika başladı.
It's dry at the moment. Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again. And the finish!
Ve gol geliyor mu?
And oh! Lovely bit of skill.
Ama bu sefer
Great leap! Oh, just needed a better contact.
yandan avut.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Denizlispor karşısında iki net pozisyon yakaladık. İkisini de harcadık arkadaşlar.
No goals as yet. Shapes to shoot!
Hadi be.
Goes for goal!
Ve gol geliyor arkadaşlar.
He's delivered all right!
Saçke ile, pardon, Selim Ilgaz'la buluyoruz golü.
On the cusp of half-time, he delivers with perfect timing.
Çok aradık. Gerçekten çok aradık bu golü.
He was really quick to react to the initial save, and he has his reward.
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb training game from here on.
Going for goal!
Evet arkadaşlar, 2-0 yapıyoruz.
It's in!
İlk yarının son dakikasında Barbosa'yla.
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
So that's... And there's the end of the first half.
İlk 45 dakika bitiyor.
Any views on the first half?
İkinci yarıya doğru gideceğiz.
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but...
Football contest decorated by goals, and two between them at half.
İkinci 45 dakika hakemin düdüğüyle başladı.
And here's the chance to counter. Good ball. He's gone for it.
Ve 3-0 yapıyoruz Mirkan Aydın'la.
And more and more and more. And surely that settles it.
Burada Saçke'yi çok güzel söktü aldı.
Thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really the runners from midfield too.
He's gone for it!
Evet arkadaşlar, dördüncü golü buluyoruz Denizlispor karşısında
It's in! Surely now they are well and truly out of sight.
Barbosa'yla.
Oh, beautifully dispatched.
There was no reaching that.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Barbosa çok düzgün vurdu.
And a shot!
Happens.
Gets up to head it!
Bir gol daha geliyor arkadaşlar.
Really well taken goal.
Kornerden buluyoruz golü.
Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already.
Ribeiro ile. Skor 5-0.
Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference, why ease off?
Çok iyi. Sıyrılır mıyız?
And it's got through. Shoots! Cleared. And that's it.
Evet arkadaşlar, 90 dakika 5-0 üstünlüğümüzle bitiyor.
A great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.
Farklı bir galibiyet geldi. Güzel oldu.
Only one team in it. So what are your thoughts on today's game then, Jim?
What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as
Evet arkadaşlar, Trabzonspor'a karşı mücadele edeceğiz. Trabzonspor Galatasaray'ı 2-0 yenmiş, ikinciliğe yerleşmiş arkadaşlar. Sıradaki maçımız, söyledim mi bilmiyorum ama Trabzonspor'la oynayacağız. Maçımıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, Trabzonspor'a karşı mücadele edeceğiz. Kendi evinde ağırlıyor bizi. Başlama vuruşuyla maça doğru gidelim.
On this most perfect evening for a game of football, conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out.
Trabzonspor Hatayspor karşılaşması birazdan başlayacak. Hakemin düdüğüyle 45 dakika başladı. Korner kullanacak Popov
Gets up to head it!
ve üstten avut.
He's missed, but not by that far.
a more than decent attempt, Peter.
Güzel vurmuş.
And a shot!
Önümüze kaldı Barbosa.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Gole çok yaklaşıyor Hatayspor.
Yeah, that's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Evet arkadaşlar, ilk 45 dakika 0-0 bitiyor.
That is going to be the final action of the first half. So both sides have drawn blanks.
Trabzon'da gol çıkmadı.
They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
İkinci yarıya doğru gideceğiz.
It's been superb. Very, very organised.
Hakemin düdüğüyle ikinci 45 dakika başladı.
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break. 0-0. So we're just settling back into this second half.
At least there's always a plus side to a scoreless half. Defences are doing what they should, and it's...
Towering header!
Direkte patladı Mirkan Aydın'ın şutu ya da kafa vuruşu.
Plays it back. Has a pop!
Savunmaya çarpan top kalecinin eldivenlerinde kaldı.
Well, he doesn't need a second invitation, even from that.
Looking for space out wide.
And shoots! In he goes again!
Gole çok yaklaşıyor Trabzonspor.
Just brushed off the ball there.
Çok iyi.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Has a hit!
Hadi be, çok etkisiz bir şut geldi. Evet arkadaşlar, 90 dakika 0-0 bitiyor.
And that is it. The referee has seen enough. Well, it looked 0-0 from a fair way out.
Bu maçta da, yani bu maçta demişim, bu maçtan gol çıkmadı.
Little craft or guile or penetration. Defence is largely untroubled. It's goalless.
Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'u
How do you look back on the game then, Jim?
Well, neither side could get over the line here.
yenemedik.
Perhaps one team might be happier, but at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
Gol atamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir puan bir puandır abi. Yenilmekten iyidir.
To Jim along
Evet arkadaşlar, Galatasaray'la aramızda 9 puan var. Trabzonspor'la 7 puan var. Bu şekilde korumaya devam edersek şampiyon olarak çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, Erzurumspor'a karşı mücadele edeceğiz. Kendi evimizde ağırlıyoruz rakibimizi. Başlama vuruşuyla maça doğru gidelim.
live game. Unfortunately, our weather forecast is somewhat less than promising.
Hatayspor Erzurumspor karşılaşması birazdan başlayacak.
We're told to expect intermittent spells of heavy rain, which might very well aim to the right.
Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika başladı.
Midway through the first half, and there's an impotence about this game that's causing me concern and probably most of the state.
And the shot!
Evet arkadaşlar, Mirkan Aydın'la golü buluyoruz.
It's in!
Erzurumspor karşısında.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Golün tekrarı ekranlarda. Evet arkadaşlar, ilk 45 dakika 1-0 üstünlüğümüzle bitiyor.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments.
İkinci yarıya doğru geçeceğiz.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
İkinci 45 dakika hakemin düdüğüyle başladı.
The players seem to have clicked well.
Straight back, forward it goes. He's got a... Tries a shot!
But not with that lack of quality.
Big chance!
Hadi be, savunmanın hatasını değerlendiremedik.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change. Great leap!
Kafa vuruşu üstten avut.
Oh, and that should have been...
And they're playing as if they're defending a lead. They've got...
Hits one!
Mirkan Aydın
The whistle has gone, and it is all over.
şutunu çıkardı.
Terrific contest. It really might have tipped either way.
Çok düşündüm arkadaşlar orada ne diyeceğimi ama 1-0'da olsa kazanmayı bildik Erzurum karşısında.
The margins were tiny. Just a goal in it, and that was enough. How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Well, to me, this is a result, Peter, that says an awful lot more than the scoreline suggests.
You know, after the goal, the team just comfortable.
Evet arkadaşlar, puan tablosu ekranlarda. Şu an istediğimiz gibi gidiyor puan tablosu. Bu şekilde devam edersek şampiyon olabiliriz. Evet arkadaşlar, rakibimiz Fenerbahçe. Ben bu maçı bir sonraki videoya bırakacağım. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.